Ananın avradını siker bak.
Bu çocuğu.
Ağla amına kodumun, ağla ağla.
Ağlama lan ağlama çünkü ben de videodayım orospu çocuğu. Senin var ya öyle bir sikerim veletsin şu an 10 yaşında veletsin.
Aynen. Şu an videodayız, video. Aa, bak bak.
Veletin v'si bile olamaz orospu çocuğu.
Hadi ekran paylaş, ekran paylaş, ekran paylaş. Şu an videodayız.
Ananın ananları köpeğe atacağım. Orul orul orospu çocuğu.
Şu an videodasın orospu çocuğu. Videodasın şu an.
Oğlum biz sana güvendik lan. Orul orul orospu çocuğu. Senin ananı sikeriz bak.
Şu anda görüyorsun ekranı orospu çocuğu.
Ekran paylaş. Aga Berke. Berke ekran paylaş.
Bir mod
Bak kardeşim ekrana bak, ekrana. Şu an videodasın. Allah'ın gerizekalısı. Bak videodasın.
Videodasın şu an geri zekalı amına kodumun
Ha.
amına
Şu an Allah'ın eşeği.
çocuğu. <laughs>
Oo ünlü oldum diyor. Ananın amıyla ünlü oldun.
Aa.
Sen ananın amıyla ünlü olursun hala.
El salla, el salla, amına kodumun çocuğu, el salla.
El salla orospu çocuğu, el salla.
Yavşak beyinli göt, el salla.
Kimi çağırıyorsan çağır onun amına koyarım bak.
Piç. Ha bekle salıyorum diyor. Bekle bekle salla amına koydum çocuğu, salla.
Salla amına kodumun çocuğu salla.
Salla salla.
Salla da bir sikeyim belanı.
Bekle diyoruz, bekle işte. Amına kodumun çocuğu.
Ananın amına yarrak soktuğumuz bekliyor.
Bak amına koydum çocuğu, al al götüne sok, götüne götüne. Girsin senin götüne. Amına koydum çocuğu. Senin götüne sokayım götüne. Beni duyuyor mu lan piç? Ha? Ekran paylaştım, ekran göt. Ha, yavşak beyinli seni. Sen açsana yavşak.
Onu götü yemez ki amına koyayım.
Mikrofonunu açsana.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu senin var ya anana avradını atanın gelmişini geçmişini var ya. Gelirim bir sikerim bir sikerim var ya senin var ya.
Bak.
Şu an konuşamazsın çünkü açamıyorum, veletsin çünkü amına kodumun çocuğu.
Senin ananı avradını sokayım.
Aslan mikrofonunu veliahtını siktiğim.
<laughs> Veliahtını sikeyim. Bekle bekle sen bekle. Bekle sana ben bir şey açayım da sen dur. Bekle sen şuradan YouTube. Bir saniye bir saniye.
Tam ağzına almalık var ya, öyle bir şey açacak ki tam ağzına almalık orası.
Bekle bekle. Bekle bekle şu an videodasın şu an. Şu an seni YouTube'a açacağız. İfşa amına koyduğum çocuğu ifşa.
Kapatsam bile banlanırsın şu anda.
Bekle
Banlayacağız seni. Moderatörü tanıyoruz amına kodumun çocuğu.
Amına koyduğum çocuğu.
bu videoyu Tolga, oğlum bu video Tolga'ya gidecek.
Team time team.
Ananın amını sikeceğiz senin, sen bekle.
Aynen aynen sen bekle. Bu video Tolga için yaşam.
Bekle bekle sen.
Sen kimsin lan benim şeyimi alıyorsun? Piç.
Orospu çocuğu senin var ya bir sikerim bir sikerim var ya.
Montunu niye aldın oğlum senin ben? Sikerim lan seni.
Var ya şu anda var ya şu an videodayız öyle bir rezil oluyorsun ki şu an var ya.
Sen neredesin zaten oğlum?
Ha siktir lan siktir lan.
Ben de kardeşim ben de.
Rezil olsan umurumda amına kodumu ve sorunda senin mi siktimin belası orospu çocuğu. Orospu çocuğusun ki veletsin ki işte veletsin ki mik
Anasını sikeyim evladım.
Bekle bekle bekle.
açamıyorsun. Veletsin ki mik açamıyorsun orospu çocuğu.
Buğra.
Efendim efendim.
Ben çağrıya nasıl kişi alacağım?
Aga şu an çağrıya kişi ben alabilirim. Her neyse.
Tamam. Siktir.
Götüne girsin ama Ferid.
Sen mikrofonu aç konuş. Amın feri.
Aynen lan. Amına koydum bu çocuğu. Senin anandan çıkar babana sokarım. Orospu çocuğu. Al o elini götüne sok. Amına koydum. Senin
Ananın
O elim var ya senin var ya öyle bir sikerim sikerim var ya.
o gazete var ya şu an o gazete var ya senin götüne giriyor. Amına koydum filesi.
Orospu çocuğu var ya senin var ya.
Senin götüne sikerim. Orospu çocuğu.
Sen kimsin lan?
Amına koydum bu çocuğu.
Yarrağımın kafası sen kimsin amına koyduğum çocuğu? Sen velet diyene velet diyene sikerim orospu çocuğu. Senin de oranın amına koyarım.
O elini anana sok. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Anandan çıkar babana sokarım. Amına koydum bu çocuğu seni. Oğlum bak biz garaj altı çocuğu sikeriz benim amına.
Biliyor işte biliyor. O kadar orospu çocuğusun biliyorsun işte orospu
güvensiz
Amına koydum beledi ana.
çocuğu. Sen rezil oluyorsun orospu çocuğu. Amına koyduğumun feryadının orospu çocuğu yaramın kafası.
Şu an canlı yayındasın. Amına koydum bu çocuğu. Şu an canlı yayındasın. Anasını siktiğimin beledi. Canlı yayındasın şu an. Ha tamam diyor. Şu an canlı yayındasın. Şu an seni 27 kişi izliyor. Bak YouTube'dan. Amına koydum bu çocuğu. Amına koydum bu çocuğu. Sen şimdi bak bak YouTube'dan bak.
yarrağımı rezil oldu. Anasını siktiğim.
Bak bak sen bak bak amına koydum bu çocuğu. Bak sen bak amına kodumun. VQ falan filan yazıyor. Sen kimsin lan yavşak beni? Sen anandan çıkar babana sokarım orospu çocuğu. Anandaki kıllanmış ki orospu. Atne ki kendine bak sen tamam lan orospu çocuğu bak.
Ya veletlerle uğraşacak... Berat veletlerle hiç uğraşacak halim yok.
Bekle lan atıyorum.
Velet çünkü ya. Vallahi.
Güven
Arkadaşlar şunu ekleyin Dastofel. Amına koyduğumun çocuğunu ekle, amına koyduğumun çocuğunu ekle.
anasını
Ananı sikerim seni amına koyduğumun. Hem Göksel Kırcı'ya tapıyor amına koyduğumun çocuğu. Seni sikerim lan. Amına koyduğumun piç seni. Sen kimsin lan yavşak beyinli göt. Amına koyduğum. Oğlum bak biz garaj altı çocuğu sikeriz ya benim amına.
seni siktikten sonra bizi siksin orospu çocuğu.
Aynen seni sikmiş ki bize siksin amına koyduğumun çocuğu seni.
Var ya senin var ya.
Vallahi lan amına koyduğumun çocuğu.
Seni bulurum.
Vallahi amına koyduğumun.
Bak seni bulurum bak duyuyor musun düz? Bak seni bulurum. Çok kötü olur bak. Bak seni çok kötü döverim orada. Ya ben bulurum ya sen gelirsin. Aha da adresim al. Al.
Senin üstüne deve yarrağı sokarım orospu çocuğu dinozordan aşağı.
Al.
Bak kanka adresi.
Aha buraya gel adresim amına koyayım.
Aynen bahsetme. Bekle.
At lan orospu çocuğunun linkini at.
Garaj altı. Gel kardeşim bak. Bak. Bekle. Garaj 6 Bursa. Bak garaj altı Bursa tamam mı kardeşim? Not al burayı tamam mı? Gel Kemer Çeşme'ye amına kodumun çocuğu. Sen gel amına koyacağız senin gel. Amına kodumun çocuğu seni gel gel amına koydumun çocuğu bir de
Garaj seni siksin orospu çocuğu.
Aynen lan garaj altı seni siksin. Kameranı da sikeyim diyor. Ben de senin o bilgisayarındaki o hard diski Intel i7 işlemciyi sikeyim.
Sana ne lan orospu çocuğu.
Amına koydum çocuğu. O ekran kartını o götüne sok. Orospu çocuğu. O ekran kartını götüne sok. O deneme amına kodumun modunu da götüne sok.
Senin modun bitti oğlum.
Orospu piç.
Senin şu anda bitti. Bu videoyu Tolga'ya göndereceğiz. Ananı
Aynen bu bir de şu an Tolga'da amına kodum çocuğu bak bak. Bak sana diyorum.
güvensiz çektireceğim. Onun da anasını sikeyim.
Dur dur güvensizi de ekliyorum şu an bekle.
Söyle. Tarihi al amına kodumun çocuğuna.
Güvensiz Zeus PvP mod amına kodum çocuğu.
Tolga seni. Sen bek.
Ekliyorum ekliyorum çağrı başarısız diyor amcık evladı.
Çocuğu korkuyor işte. Bak
Korkuyor işte amına kodumun.
göreceğiz sen. Ananı sikeceğim seni. O deneme moduna elinden almayan orospu çocuğu olsun. Bekle sen ananı sikeyim.
Oğlum sen de bizim mahallemize düşeceksin. Orospu piç. Ananın avradını sikerim bak senin. Orospu piç. Ananın avradını siktim götü. Oğlum bak burası garaj altı ananı siker bak. Amına.
Sünnetsiz sensin orospu çocuğu.
Ahmet piçi diyor. Ananın avradının piçi.
Şşş lan dur. Götün yemiyor işte. Götün yeseydi şu anda mik açardın.
Ben senin ananı var ya ben senin ananı.
Mik açardın.
Sen götüne deve yarrağı girsin.
Ben senin.
Dinozor da şaklı piç. He ne yemiyor lan orospu?
Güven bak.
Hadi.
Güvensiz de ekle kardeşim. Al güvensiz de ekle tamam mı? Al güvensiz de ekle. Ne oluyor ne olmuyor gel. Gör. Tamam mı lan?
Ekle ekle.
Ekle lan ekle.
Güvensiz kim ki lan?
Sikeyim.
Güvensiz kim ki lan?
Amına kodumun sizin götünüz yemiyor lan. Gelsin güvensiz gelsin amına kodumun çocuğu gelsin.
Güven alayını çağırın.
Amına kodum gelsin banlasın.
Getirip.
Gelsin banlasın.
Buğra al. Piçini bir al. Güvensiz piçini bir al.
Ne lan banla mı sikiyor orospu çocuğu?
Aga çağrıya bak aga ekran paylaşıyorum bak amına koydumun çocuğu. Bak. Bak.
Güvensiz.
Bu çağrıya kişi ekle. Bak güvensiz Zeus PvP mod yazıyor ya bak. Çağrıya ekle. Orospu çocuğu bak korkuyor bak bekle. Heh şimdi korkmuyor orospu piç.
Gönder gelsin amına kodumu.
Aynen bekle bekle.
O senin var ya.
Ya bak çağrı başarısız. Çağrı başarısız diyor. Dur bakayım ekran paylaşarak mı oluyor ki bekle.
Ben ya bırak ya.
Amına ayaklarım istiyorsa oralar.
Dur bakayım. Yapmayacağım lan. Oğlum korktunuz mu lan? Ha?
Güvensiz ananı sikeyim. Niye gelmiyorsun lan oralar soruyor.
Var ya. Bir gün var ya amına kodumun çocuğu mik açmaya götü yemiyor. Ondan sonra geliyor. Burada yazı yazıyor klavye veleti ya. Yeseydi emin ol.
Aç mikrofonu.
Dur lan bir susun ben konuşacağım.
Yiyorsan.
Ben konuşacağım Süleyman sus bir. Sus işte.
Konuş amına koyayım konuş konuş.
Yeseydi. Eğer yeseydi amına şey açardı. Mikrofon açardı. Adam akıllı bizi banlamazdı çünkü. Ha söyle söyle ki burada işte biz konuşuyoruz durduk yere bizi banlıyorsun. Bizim kişiliğimizi ezip geçiyorsun burada amına kodum çocuğu. Anamın feryadı. Bir yerden öğrenmiş lafını orospu çocuğu. Bir yerden öğrendiğin lafları bize sövme.
Aynen.
Bir yerden öğrendiğin lafları bize atma.
Kardeşim siz bizi banlamasaydınız. Gelin lan MCS'ye gelin lan. Gelin lan. Oda kuruyorum gelin lan. Klan açıyorum gel. Gel amına koydum bu çocuğu gel. Gel aga Sky ay Premium var mı?
O senin dalağın götüne girsin orospu çocuğu.
Kes amına kodumun bağlantısını. Dur aga klan açayım dur.
Oğlum çocuğu.
Gel lan gel.
Ha?
Evet sen haksızsın orospu çocuğu.
Haksızsın, haksızsın.
Haksızsın bak, haksızsın bak.
Tam kabullendi.
Abi küfür etme beni. Haksızsın, doğru.
Kabullendi. Aha burada da yazıyor gençler.
Haklısın abi.
Haksızım diyor. Haksızım. Gördü. Tamam bunu Tolga'ya atıyoruz. Banlandı şu anda. Videoda bitti. Tamam mı?
Aynen.
Hadi bye.